Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Ben İrep Çakır. Bugün 10 Ocak 2024 Çarşamba. Kanada-Türkiye hattında büyük kolaylık dedim. Çok önemli bir haberim var. Hani bazı evrak işleriniz vardır ya, Türkiye'ye gitmesi gereken vekaletnameleri vesaireleri ve o işlemler için konsolosluğa gitmek zorundasınızdır. Ama konsolosluk dediğiniz sayılı Kanada kocaman adeta kıta ülke. Bu işlemler gerek yolculuk zorlukları, zamanlama zorlukları, gerekse özel durumları yüzünden konsolosluğa gitmeyenler, gidemeyenler. İşte onlar için çok önemli bir kolaylık, bir yeni yasa düzenlemesi var. Öyle bir düzenleme ki senelerdir Türkiye, Amerika bunlar aslında uluslararası bütün bu işleri kolaylaştıracak bir sistemin parçasıydılar, bir anlaşmanın tarafıydılar. Kanada değildi. Gene geliyordu kaç sene, onlarca sene önceden. Sonunda bu düzenlendi. Şimdi detaylarıyla anlatacağım bu kolaylık, bu yeni düzenleme, yeni yasa yarın yani 11 Ocak 2024 itibariyle hayata geçiyor. Bakın bunu bir haber olarak başka bir yerde bulmanız mümkün değil. Ancak benim gibi bir gazeteci ve ajans olarak hükümeti takip ettiğiniz zaman, açıklamaları ve yeni yasaları takip ettiğiniz zaman bulabiliyorsunuz. Bu yüzden şu anda hemen hem beğeniyorsunuz videoyu hem paylaşıyorsunuz ki herkesin haberi olsun diye. Tabii bütün bunlarla evet ben gazeteci ajans olarak çalışıyorum ama bir de bunları doğru isimle yorumlamak, doğru şekliyle size özellikle örnekleriyle anlatabilmek var ki o da tabii Turkish Voice of Canada'nın yaptığı en iyi şey, doğru uzmanı, yetkiliyi, danışmanı sizin karşınıza getirebilmek işte. Öylesine önemli bir yayın başlıyor. Ah bu arada göçmen yaşamlarınızda bir de Türkiye'de yatırım yapmak isteyenler var ya, işte onların adresi Aska Corp Yatırım Danışmanlığı sponsorluğunda Türkçe Haberler başlıyor. Ve karşımda sanırım o özlediğiniz isim Alper Kırtıl. <laughs> Hoş geldin yayınımıza Alper.
Hoş bulduk İrep. Merhabalar herkese.
Öncelikle geçmiş olsun diyorum. Gayet pozitif pozitif gülümsüyorsun ama bu koşullarda gene de yayına katıl diyorsun. Çok teşekkür ediyorum zamanın ve bu özverin için.
Rica ederim. Herkes biliyor aslında, bilinen ve haberlere hiç artık yansımayan bir gerçek var. Covid pandemisi hızla devam ediyor ama işte Artık karantina yok. Bir haber değeri de taşımıyor. Hiçbir yere yansımıyor. Ama dışarıda çok büyük miktarda bir
Dünyanın her yerinde bahsettiğimiz zaten. Kanada, Türkiye, Avrupa, sen Avrupa'dan geliyorsun. Yıkılıyor ortalık.
Evet, çok büyük bir salgın var şu anda.
Evet.
Ama iyiyiz. Öyle ağır geçirmiyoruz. Yani bir sıkıntımız yok.
Geçmiş olsun yeniden, izleyicilerimiz adına da yeniden söylemiş olayım.
Sağ ol.
Sevgili izleyiciler, bu çok önemli Kanada'daki yasayı ayrıntıları ve örnekleriyle Alper'le size anlatacağız. Ama öncelikle Alper'in farklı şapkasını size tanıştırmak istiyorum. RCIC lisanslı göçmenlik danışmanı olarak çoğu zaman hani çok önemli tabii ki bu kanalın göçmenlik danışmanlarından biri olarak karşımızda olurdu, uzmanlarından biri olarak. Farklı bir şapkan var Alper.
Evet, aynı zamanda ben lisanslı bir paralegal'ım. Paralegal kavramı biraz Türklere yabancı geliyor. Sınırlı yetkili avukat diyebiliriz biz buna. 6 aydan daha az hapis cezası olanlar veya işte iş mahkemeleri, iltica mahkemeleri falan gibi kurumsal mahkemeleri olan yerlerde görev yapabiliyoruz. Ayrıca bu ünvanımızın bize verdiği bir şapka daha var, yan şapkası. O da noterlik. Kanada'da Ontario eyaletinde yetkili noterim aynı zamanda. Ki bizi ilgilendiren kısım burası.
Dolayısıyla
Bu anlaşmayla ilgili olan kısmı.
evet. Dolayısıyla sen ve senin gibi bu işlemleri yapabilmeye yetkili olanlar, yani paralegal'lar ve noterlik servisini yapabilenlerin de sonuçta izleyicilerimizin başvuracağı kişiler olacak. Peki ne oluyor dedik, hangi işlemler için konsolosluğa gitmenize gerek kalmadı artık diye başlıyoruz. Birincisi, Kanada'nın gerçekten çok geriden geldiği bir yeni yasa oldu bu. Daha doğrusu bir uluslararası sözleşmeye taraf oldu.
Yani uluslararası sözleşme 5 Ekim 1961 tarihli. Onlarca yıldır Türkiye'nin çok iyi bildiği, herkesin ağzında ya apostil lazımmış diye dile getirdiği bir şey. Aslında Türklerin hiç yabancı olmadığı bir konu. Kanada buna daha işte yarın itibarıyla taraf olacak ve birçok resmi evrak işinde özellikle noterli işte vekaletnameler, muvafakatnameler konusunda büyük kolaylık sağlayacak. Çünkü bundan önce, yani bugün de dahil bunu yaptırmak isteseniz evrağı noterlettikten sonra prosedür şöyle, işte Ontario'daki prosedürü anlatabilirsem, mesela bir muvafakatname vermeniz gerekiyor. Eşiniz Türkiye'de, çocuklara pasaport çıkartması gerekiyor. Bunun için Kanada'daki eşin muvafakatname iznine ihtiyacı var. Bu eş bunu verebilmek için daha tek alternatifi konsolosluğa gitmekti. Artık Kanada'da bunu herhangi bir notere giderek muvafakatnameyi yazdıracak, bunu hazırlatacak.
Noterletecek. Noterlettikten sonra Ontario eyaletinde ise Ontario Document Services dediğimiz Ontario Evrak İşleri odasına gönderecek ve orada onaylatacak. Orada onaylanan şey noterin imzasıdır. Yani benim imzamın işte imza sirküm var kayıtlı olarak bu ofiste. Oradaki imzamla karşılaştırıp evet bu imza Alper Kırtıl'ın imzasıdır, onaylıyoruz diyerek bir onay belgesi veriyorlar. Apostile taraf olmadığı zaman, yani bugün bu belge oranın onayından sonra konsolosluğa gidip konsolosluktan bir onay daha alıyordu. Bir belge daha alıyordu. Bu mecburiydi Türkiye'de geçerli olması için. Şimdi bu kalkıyor. Apostilin verdiği kolaylık, noter imzaladıktan sonra vekaletnameyi Ontario Document Services'e, Ontario Evrak İşleri Ofisi'ne gidip oradan direkt apostili alıyorsunuz. Ondan sonra o evrağı direkt Türkiye'ye gönderebilirsiniz. Ve eğer İngilizce hazırlanmışsa İngilizcesini tercüme ettirip noterle bir tercüme ettirdikten sonra gayet geçerli bir evrak olarak işte orada eşiniz pasaport çıkartabilir çocuklara veya tapuda işiniz varsa bir mülk satıyorsanız onun için vekalet verecekseniz orada işlemleri yaptırabilirsiniz.
Ben şöyle bir özeti geçeyim bir izleyiciler için. Kanada artık apostiline kavuştu diyoruz öncelikle. <laughs> Ondan sonra diyecek ki bilmeyenler konuya, iyi de bu apostil ne ola ki? Bu apostil Türkiye'de geçerli olmasını istediğiniz, Kanada'dan göndereceğiniz ya da Kanada evraklarının Kanada tarafından onaylanarak adeta uluslararası sistemin içinde yer alması demek. Yani Kanada sonunda <laughs> kendini bu konuda uluslararası yapabilmiş oldu. Bu belgeler sadece Türkiye için değil, dünyanın her yerinde kullanabileceğiniz belgeler haline dönüşüyor. Yeni sistem için, bunlar için işte ayrıca konsolosluk onayları vesaireleri de almanıza gerek kalmıyor. Bu hizmetler ne diye baktığımızda söylediğin gibi vekaletnameler, tapuyla ilgili işlemler, yapabileceğiniz her şey, yani buradan onaylanmasını istediğiniz, Türkiye'de dünyanın her tarafında tanınmasını istediğiniz bir evrak, bir yazı, değil mi? Evet.
Evet, aynen bu şekilde. Ya dünyanın her yeri demeyelim. Gene de yani hani tamam Kanada en son ülkelerden biri.
Şöyle şey koyalım, apostil anlaşmasına taraf olan ülkelerde, diğer ülkelerde.
Evet, aynen bu şekilde.
Türkiye zaten taraf olduğu için de.
Çünkü yani Kanada gibi çok geriden gelenler vardır mutlaka.
Evet. Ama dediğim gibi yani Türkiye'si, Amerika'sı bunlar zaten senelerdir bu sistemin içindeydiler. Şimdi burada tabii ki Kanada'nın kendine ait özel durumu da var. O da nedir? Bu federal olarak çıkmış elbette ki bir yasa uygulama ama eyaletlere göre uygulamada farklılıklar var. Şimdi bunları bir tek tek söyleyelim. Hangi eyalette nereye başvurmak gerekecek aslında? Yani adımlar değişmiyor Ancak yapmanız gereken işlemin gönderileceği merkez değişiyor. Bu arada sevgili izleyiciler, bu videonun açıklama bölümünde bunları size tek tek vereceğim. Yani siz buradan bir evrakı noterden aldığınızda hangi eyaletteyseniz nereye göndermeniz gerekiyor bilgilerini ayrıntılı bir şekilde açıklama bölümünde bulabileceksiniz. Lütfen oradan takip edin. Böyle baktığımızda da sen Ontario ile başlamıştın ama şeyi de karıştırmasın izleyiciler. Hani Ontario Document Services dediğimiz yer yalnızca Ontario'ya bakmayacak. Bu tarafı sen anlatmak ister misin eyaletlere göre? Birlikte gidelim istersen.
Ya şimdi Ontario'nun kendi belirlediği bir sistem olacak. Şöyle anlatalım. Belli bir grup eyaletler var. Bunlar Manitoba, New Brunswick, Newfoundland and Labrador, Northwest Territories, Nova Scotia, Nunavut, Prince Edward Island ve Yukon.
Evet.
Burada apostil işlemini yapacak olan Global Affairs Canada.
Yani Dışişleri Bakanlığı bir anlamda.
Yani Dışişleri Bakanlığı. Bütün evraklar bu eyaletlerdekiler Dışişleri Bakanlığı'na gönderilecek. Bu eyaletlerde bulunan Dışişleri Bakanlığı temsilcilikleri tarafından yapılacaklar. Bunların dışındakiler ise <clears throat> Alberta, British Columbia, Ontario, Quebec ve Saskatchewan kendi sistemleri içerisinde yapacaklar. Yani Ontario mesela Ontario Document Services diye hali hazırda çok benzer bir işlemi yapmakta olan bir ofisi var. Burası Ontario'nun işlemlerini yapacak. British Columbia'nın da vardı böyle bir ofisi. Onlar da aynı şekilde kendi sistemleri içerisinde yapacaklar. Alberta, Quebec ve Saskatchewan da aynı şekilde bu işlemleri kendi sistemleri içerisinde yapacaklar. Yani diğer bu daha küçük nüfusa sahip olan eyaletler diyeyim ben. Manitoba, New Brunswick, Newfoundland, Labrador, Northwest Territories, Nova Scotia, Nunavut, Prince Edward Island ve Yukon'da bu işi federal hükümet üstleniyor.
Evet. Ben de söylediğim gibi hangi eyaletteyseniz işleminizi noterden aldığınız evrakınızı Türkiye'de tanınmasını istediğiniz o evrağı nereye götürmeniz gerektiğine dair olan linki de paylaşacağım sizinle. Bu evet. Hı.
Şöyle özetleyeyim. Mesela Alberta'da Adalet Bakanlığı, eyaletin Adalet Bakanlığı yapıyor.
Evet.
Ontario'da da Kamu ve İşletme Hizmetleri Bakanlığı olarak geçiyor.
Evet, Ministry of Public and Business Services Delivery of Ontario, Service Delivery of Ontario yapacak.
Aynen.
Bunların şeyleri var.
Saskatchewan'da Ministry of Justice and Attorney General of Saskatchewan, gene yani Adalet Bakanlığı ve Savcılık Makamı yapıyor.
Hı hı.
Alberta'da kendisini Global Affairs Kanada'ya yönlendirmiş. Birazcık <laughs> herhalde federal hükümetin üstüne yıkmışlar. <laughs> Alberta'da gene, pardon şeyde ben Manitoba için konuştum az önce. Manitoba ve az önce saydığım eyaletler Global Affairs'e gidecek. Alberta'da da Adalet Bakanlığı, Ministry of Justice Alberta. British Columbia'da da Ministry of the Attorney General of British Columbia. Ontario'yu söyledik.
Evet.
Saskatchewan aynı şekilde Adalet Bakanlığı. British Columbia aynı şekilde Adalet Bakanlığı.
Evet.
Quebec'te aynı şekilde Adalet Bakanlığı.
Evet, bunların e-mail adreslerini vesairelerini hepsini açıklama bölümünde bulacaksınız. Burada şu açıklamayı yeniden yapayım. Bakın, sizin belgelerinize, vekaletiniz, bilmem neniz, işlemleriniz, tapu işlemleriniz için harekete geçirdiğiniz şeyler vesaire. Bu Allah'ım, bu şimdi sayıyor ya Alper, Adalet Bakanlığı'na gidecek vesaireye gidecek diyor. Bunlar sadece sizin aslında bu başvuruyu yapacağınız bir basit e-postayı göndereceğiniz merkezler olacak. Bunlar işi karıştırmıyor. Bunlar bu evrakın içeriğini bakacak ya da kontrol edecek makamlar değiller. Lütfen bunu çok net anlayın. Buralar sadece işte Alper gibi noter belgesi olan kurumların, kişilerin, kuruluşların onayını, yani onların kaşelerinin yasal olup olmadığına bakıp o yasalsa evrakı zaten doğrudan onaylayacak. Yani sizin Alberta'dan, işte ne bileyim Vancouver'dan yazdığınız, ondan sonra hazırlattığınız vekaletname ya da başka bir belge, hani konsolosluğun da genellikle onayladığı o belge kalkıp da bir içerik o kontrolünden geçmeyecek. Bu yüzden bu belgenin Türkçe olması bile fark etmeyecek. Siz belgelerinizi Türkçe'de hazırlayabileceksiniz. Burada önemli olan sizin bu belgeyi hazırlattığınız kişi ya da kuruluşun Kanada nezdinde onaylı olması. Çünkü belgeniz buraya gidecek, bakacaklar oradaki kaşe, imza, evet onaylı kuruluştan, o zaman Kanada resmi makamları da onayı verecek. Bu kadar. Çok kısa süre içinde sadece bir göndereceğiniz e-mail ile arkasından cevabınızı alacağınız belgenizin onaylandığı bir sistem olacak. Bu kadar basit. Zamandan, her şeyden, stresten kaçacağınız, kurtulacağınız bir sistem sonunda geldi yani Kanada-Türkiye hattına.
Bir konuda dikkat edilmesi gerekiyor. Eğer bir Türkçe belge noterlenecekse bunu Türkçe bilen bir noterin yapması gerekir. Yani Türkçe'ye hakim, kendine güvenen, hukuk diline hakim olan birinin yapması gerekir. Genelde hani Kanadalı noterler Türkçe bir belgeyi anlamadıkları için içeriğini noterlemeyi reddedeceklerdir. Bu kendilerinin opsiyonundadır. Yani siz ona götürdünüz diye bir belgeyi noterlemek zorunda değil. Ama Türkçe'ye hakimse bir noter ve içeriğini biliyorsa, vekaletnamenin anlıyorsa, hukuki bir engel görmüyorsa içeriğinde onaylayacaktır tabii ki. Bu arada noterler zaten hukuki tavsiye vermezler. Sadece belgeyi onaylarlar. İçeriği sorumluluğu getiren kişiye aittir.
Yalnız işte burada önemli olan konu Türkiye'de geçerli olacak mı? Çünkü Türkiye'nin vekaletleri, işte muvaffakiyetnamelerde kullandıkları dil çok hassas bir dil. Mesela genel vekaletname verirsiniz. Benim adıma her şeyi yapabilir diye yazarsınız. Her türlü resmi işlemi yapmaya yetkili kılıyorum yazdığınız zaman Türkiye'de bu yeterli olmuyor.
Hı hı. Orada Türkiye'nin iç işleyişine bakılması gerekiyor.
Kalem kalem. <chuckles>
Nasıl bir banka için vekalet verdiğinizde her şeyi yazıyorsunuz.
Aynen.
İşte online bankacılık da yapabilir, hesabımı da açabilir, bilmem döviz hesabı da açabilir, onu da kapatabilir, bilmem ne.
Kalem kalem yapılacak.
Bütün o detayları her türlü vekalette nasıl ayrıntılı yazıyorsanız buradan aynısını yapmanız gerekecek. Çünkü öbür türlüsü tamam evet onaylı bir belge ama Türkiye'de karşılığı yok. Çünkü Türkiye'nin işleyişi onu daha farklı bir formatta istiyor. Bunu bilerekten yazdırmak gerekecek buraya.
Tabii ki, tabii ki. Yani Türkiye'deki formatları almanız, burada uygulatmanız gerekir. Bizim ofisimiz bunu yıllardır yapıyor. İhtiyacı olan, yani gerçekten hani bunun maliyetini karşılayabilen. Çünkü konsolosluğa sonunda onaylatılması gerektiği için yüksek maliyet, yüksek çok miktarda zaman alan işler için maliyetler yüksektir. Bu arada müjde, yani bu maliyetler de çok düşecek şu anda.
Evet. Evet.
Çünkü işlem ciddi bir adım azalıyor. Yani çünkü bugün konsolosluktan noter işlemleri için randevu almaya kalksanız aylar sonrasına randevu veriyor. Yani çok büyük bir hızlanma bu ticari belgelerde veya işte alım satım işlemlerinde bir rahatlamaya sebebiyet verecek bir müjde bu. Apostil müjdesi gerçekten yani birçok işlemde çok büyük rahatlık sağlayacak.
Evet. Yani bu sırada tabii yani işte Halifax'a pardon Calgary'si, Edmonton'ı hani gene sonuçta toplumdan çok fazla kişilerin yer aldığı ve konsolosluğun olmadığı yerleri söylüyorum. Üstelik de Ontario bile yani buralarda baktığımızda. Dolayısıyla o işte gezici şeyi konsolosluk aracını beklemeden vesaire bütün bunlar yapılabilecek. Bu açıdan da önemli. Söylediğin gibi maliyetlerde yani. Evet.
Düşecek, tabii ki düşecek yani.
Hı hı. Evet. Güzel yani Kanada apostiline kavuştu, apostilimize kavuştuk diye bu müjdeyi güzel bir ayrıntılarıyla verdik. Valla sevgili seyirciler gerçekten önemli bir haber. Öyle pat pat diye oradan buradan da karşınıza düşecek bir haber değil. <laughs> Sosyal medyadan takip edeceğiniz bir şey değil. Lütfen bunu kaydedin. Yani bu yayın sizin o rehber yayınlarınızdan biri olsun. Çünkü açıklama bölümünde de her zaman o ihtiyacınız olduğu linki bulabileceksiniz. O yüzden de güzel güzel paylaşın. Sanırım bu tarafı bitirdik değil mi?
Doğru.
Güzel. Alper, seni yakalamışken şöyle bir şapkanı değiştirip çok kısa bir sohbet sorusu sorabilir miyim sana? Tamam.
Tabii ki, her zaman.
RCIC lisanslı göçmenlik şapkanı tak. Bir şey yakaladığımda seninle bir zamandır paylaşmak istediğim şey de çok fazla birincisi şeyi söyleyelim mi? Ne olur yani sevgili izleyiciler, sizlerden ondan sonra tanıdıklarınızdan vesaireden gelen mesajlar. TS2023 2023 programı bitti, sona erdi. Yani depreme özel vize kolaylıkları ve bu sürece özel çalışma izni özel programı sona erdi. Bu uzatılmayacak. Tamam, bunu yeniden son canlı yayınımda da anlattım ama yeniden söylüyorum. Arkasından bununla bağlantılı olarak şöyle çok fazla e-posta ve YouTube'da da yorum var gelenlerden. Diyorlar ki biz aylar aylar öncesinden vizelerimize başvurduk İrep Hanım. Yani vizeyi bekliyoruz ki vize çıkar çıkmaz gelecektik, çalışma iznine de başvuracaktık. Ama vizeler çıkmadı. Ama vizenin çıkmamış olması bizim sorunumuz değil ki. Bu Kanada hükümetinin, yani Kanada'nın sorunu. Kanada kendi işini doğru yapıp bize zamanında vize veremediği için biz de gelip çalışma iznini bulamadık. Bizim burada itiraz hakkımız yok mu diyorlar. Tabii ki bir bakış açısıyla <laughs> hani burayı da bir düzen mantığında gördükleri için Kanada'yı bunu soruyorlar ama bunun böyle olmadığını ve neden olmadığını hadi senden dinleyeyim.
Şimdi zaten önce bir programda verilen vaade bakmak gerekiyor. Yani ne önerilmişti yazılı olarak. Şimdi tabii ki senle benim katıldığımız programda o zamanki Bakan Fraser çok geniş bir çerçeveyi sözlü olarak çizdi. Ve çok da uzun süre bu uygulandı. Çok hızlı olarak uygulandı. Buna hepimiz şahit olduk. Bunu her yerde anlatıyorum artık. Çok iyi birkaç ay geçirildi. Yani bir Temmuz'un ortasına kadar çok hızlı süreçler. Ne zaman ki Bakan Fraser'ın işte görevden alınacağı, başka yere devredileceği konuşulmaya başlandı. Ondan sonra bir frenleme oldu. Tabii ki bu arada yani sosyal medyada da bu olay duyuldu, bir patladı. Birdenbire bir başvuru yağmuru olmaya başladı. İhtiyacı olan olmayan herkes Kanada vize veriyormuş deyip başvurmaya başladı. Ve büyük bir yığılma oldu. Biz o zaman yine seninle yaptığımız bir programda yani uzatılır mı diye, hani Eylül 25 tarihi uzatılır mı diye konuşurken uzatılsa bile yani o tarihte ve öncesinde yapılan başvuruların bile yetişmeme ihtimali olduğundan bahsetmiştik. Yani senin yayınlarında söyledik. Ki bizim 25 Eylül tarihli başvurularımız sonuçlanmadı diye hatırlıyorum. Var yani sonuçlanmaya. Bizim vize başvurularımızdan 25 Eylül'de yapılmış ve Ocak'ta sonuçlanmayan başvurularımız var. Uzatmadan sonraki başvurularda zaten sonuçlanma oranı çok düşük.
Çok düşük ve zaten olumlu olmadı çoğunluğu açıkçası. Yani strateji tamamen değişti. Red oranı çok yükseldi. Onay oranı %20'lerin altında kaldı söyleyebilirim. Yani bunu açıkça içeride bekleyen başvurularda yani biz %100 başarıdan öyle bir düştük ki 600 başvuruda 3 redimiz varken sonra %20'lere düştü yani olay. Bu beklenmedik bir olaydı ama daha sonradan anladık ki işte hani yeni bakan bazı politika değişiklikleri yapıyor. Gelen yüksek talep sebebiyle bir geri itme oluştu. Ama yani yazılı olarak Fraser'ın da bize verdiği metinde bize başvuruları için vaat edilen tek şey kendi kapasitemiz dahilinde hızlı değerlendireceğiz. Yani deprem bölgesinden yapılan başvuruları konsolosluğun işte oradaki vize ofisinin kapasitesi dahilinde en hızlı şekilde değerlendireceğiz. Başka bir vaatleri hiçbir zaman olmadı yazılı olarak. Ve çok sayıda başvuruyu da gelince yani sen orada mesela 20 memur çalışıyorsa ben bunu 30'a çıkartacağım, hepsini şey yapacağım diye bir vaadi yok Kanada'nın. İşleyeceğim diye bir vaadi hiçbir zaman olmadı. Ve bunu da yapmayacaktır. Yapmadı da. Bu nedenle yığılmadan oluşan gecikmeler sebebiyle bazı insanların vizesi yetişmedi. Bu Kanada'nın sorumluluğu değil. Hiçbir zaman böyle bir vaadi olmadı. Olsaydı yapardı. Emin olabilirsiniz. Yani bize bu dönem içinde kapasitelerinin ne kadar olduğunu gösterdiler. Yani gerçekten bizi de şaşırtan düzeyde bir Göçmenlik Bakanlığı'nın kapasitesi olduğunu gördük. Açıkçası üzüldük. Yani böyle bir kapasite orada varken neden normalde de kullanılmıyor diye üzüldük. Ama bunların yavaş yavaş hayata geçirileceği, uygulamaların geliştirildiği, işte teknoloji kullanımının arttırıldığı, yani biz sürekli seminerlere katılıyoruz, sürekli işte görüşüyoruz, bakanlığın verdiği bilgileri toparlıyoruz. Yani ileride bir hayata geçecek bunlar ama bu dönemde bu şekilde kapattık programı. Hala bekleyenler var. Bakalım, hayırlısı.
Evet. Valla şöyle bu sürece baktığımda neler yaşamadık ki, değil mi? Neleri de bu ekrandan detaylarıyla anlattık, paylaştık. İtirazlar, çelişkili kararları bakanlığın, bunun için dava açıldı Göçmenlik Bakanlığı'na, avukat Vakkas Bilsin. Arkasından o bir uzlaşmaya gitti. Bu süreçte Göçmenlik Bakanlığı kendi hatalarını gördü ve bunu daha sonraki programlarda uygulamamak üzere takır şıkır adımlarını attı. Aslında bizler sayesinde.
Yani tüm bu itiraz, dava süreçleri vesaire sayesinde Göçmenlik Bakanlığı bayağı ciddi kendini toparladı.
Aynen öyle.
Aynı hataları daha sonraki şeylerde yapmadıklarını görüyoruz. Mesela şimdi Filistinlilere ve İsraillilere açılan programda hop bakıyorsunuz o boşluklar, gri noktalar kapatılmış. Ondan sonra nasıl?
Açılan yok. Yani o kadar kapatmışlar ki açılan bir program yok.
Evet. Neredeyse.
Yani Gaza Strip, Gazze'de yaşıyor olacaksınız ve pasaportunuz olacak.
Evet. Olay gibi falan.
İnsanlar arıyorlar.
Daha neler. Üstelik de buradaki bu işin finansal desteği, kim size finansal destek verecek, nasıl yaşayacaksınız? Mesela buradan devlet yardımlarının vesairenin olmayacağına dair böyle gayet net bilgi var. Yani burada sizin yaşam masraflarınız karşılanmalıdır'ı çok net görüyorsunuz. Her şey üst üste geldi. Çok acayip bir süreç geçirdik. Ya Alper son dönemde de tabii bu dönem o dolandırıcılara, vize dolandırıcılarına falan da nasıl kapılar açtı, ne mağdurlar oldu. Sonuç yayınımda da zaten bayağı bunların üzerine de gene gittim, gitmeye de devam edeceğiz. Ama bakalım daha güzel haberlerle umarım yeniden göçmenlik yolunun, Kanada göçmenlik yolunun artılarını anlatacağımız umarım ki programlar olacak önümüzde. Ya.
Seyahatimden dolayı ve işte rahatsızlığımdan dolayı ben yeteri kadar sosyal medyada ve kanallarımda duyuru yapamadım. O yüzden seninle bir araya gelmeyi de tercih ettim. Birdenbire daha büyük bir kitleye ulaşalım diye. Yani arkadaşlar TS2023 bitti. Bu uzatılmayacak. İrep'in de dediği gibi lütfen dikkate alın. Dolandırıcılara kanmayın. Ben hala sosyal medyada görüyorum. Bazıları olta atıyorlar. Uzatılıyormuş, işte duyum aldık falan gibi. Yani yorum yapmaya çalışıyorum, çürütecek.
Yok, ben bunu hükümet kaynağından da şey yaptım. Gayet net bir yayında da anlattım. Böyle bir plan hiçbir şekilde yok Kanada'da. Yani bu plan yok.
Başka kolaylıklar geliyor.
Hı hı.
İleride başka bir program yaparız yine seninle. Ama şu anda planda olan mesela yatırımcılar için açılacak çalışma izinleri, kolaylıkları, çok güzel şeyler geliyor gene.
Ya.
Daha ayakları yere basan programlar geliyor. Bakalım, göreceğiz hep beraber ama hiçbir şeyin sonu değil arkadaşlar. Birçok insan hayal kırıklığına uğradı. Elimizden geleni yaptığımızı bildiğimiz için rahatız ama gene de üzüldükleri için üzgünüz. Getirebildiğimiz insanlara da mutluluklar diliyoruz yeni hayatlarında. Umuyorum hayatlarınızda ufak da olsa bir değişiklik yapabilmişizdir. Umuyorum iyi şeylerle karşılaşırsınız. Herkese sevgiler.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Kolaylıklar. Ve sevgili izleyiciler, evet, çok önemli bir haber yayıyorsunuz. Arkasından gelen konuda gene doğru insanlara ulaştırmak istediğimiz önemli yorumlar ve değerlendirme, derlemeler, bunları da yayıyorsunuz. Lütfen videoları ne yapıyorduk? Yayılsın diye, daha çok izlenelim, daha çok gücümüz artabilsin diye beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Vay be, bunu bana söyletti. Bunu bile bana söyletti ya bu sistem. Evet, yeniden görüşünceye kadar lütfen esen kalın, sağlıcakla kalın, dolandırıcılardan uzak kalın.